Bekleyin siz. Size de sıra gelecek ama önce o Concik'te sıra. Deli Meryem! Neredesin Deli Meryem? Korkak Concik çık karşıma.
İnşallah Deli Meryem burada değildir ha.
Gizem de az değil ki hocam. Vallahi Deli Meryem de gelirse var ya bunların ikisi burayı savaş alanına çevirir.
Eyvah eyvah. Neyse. Hicabi. Sen şimdi git benim arabayı al. Gizem'e de çaktırma, tamam mı? Anahtarlar da arabanın üstünde. Anladın değil mi beni? Hicabi.
Yani ne diyorsunuz hocam? Yani ittifak yapmak caiz midir? Bu Amerika ile ittifak yapalım mı?
Ya başlatma şimdi. Hayret bir şey ya. Hadi çabuk git arabayı al.
Hocam giderim gitmesine de Gizem beni akıncı olarak görürse kesin öldürür ya.
Ben gideyim Hicabi. Ha? Çırak burada dururken usta gitsin, tamam.
Hayır yok hocam yok, o da olmaz. Bu benim görevim. Bunu benim yapmam lazım. Fakat ucunda ölüm var hocam. Gidip de dönmemek var. Hakkınızı helal edin. Hocam ya belki bir daha görüşemeyiz. Yani Gizem bu. Vurur mu vurur. Ölmeden önce şu sorunun cevabını verseniz de ahirete gözüm açık gitmese.
Oo, amma duygu sömürüsü yaptın ya. Tamam ben giderim ya.
Yok hocam olmaz öyle.
Ya bırak beni ben gideyim ya.
Vallahi bırakmam ya.
Ne oldu la kavak ağacı? Dut yemiş bülbüle dönmüşsün.
Sen ne ezik bir Conciksin ya. Nişan gecemde hem de en özel gecemde bu horon ekibini de toplayıp beni kaçırarak Hicabi'mi benim elimden alabileceğini mi sandın acaba?
Son doğanı et fasulyesi. Artık geri dönüş yoktur. Ya sen gideceksin ya ben gideceğim. Ama sen gideceksin.
Senin de bu horon ekibin gibi pestilini çıkaracağım, pestilini.
Hicabi, bunlar vallahi birbirlerini vuracaklar ha.
Ah kızlar ah. Yapmayın ya. Yazıktır, günahtır ya.
Oğlum şunlara baksana. Laftan anlayacak hallerim var bunların. Engel olmamız lazım. Ne yapıyorsun Hicabi?
Hocam Gizem'i arayıp şiddetin çözümü olmadığını söyleyeceğim.
Ya sen telefonla arayana kadar onlar birbirlerini yerler. Hayret bir şey ya. Hem telefon çekmiyor burada. Dağın başındayız, görmüyor musun?
Hadi ya. Hakikaten çekmiyormuş ya. Peki ne yapacağız ya hocam?
Ne yapacağız Hicabi? Gideceğiz, engel olacağız. Hadi.
Ay, ay Gizem, kızım. Gizem, Kadir. Ay, bu deli kız kızımı vuracak.
Bakın sakin olun. Silahları yavaşça indirin. Bunlar kulaklar da gitmiş tamamen. Odaklanmışlar.
Hicabi. İşler iyice karıştı ya. Arabayı biraz zor alacağız ha. Allah'ım ne yapacağım ben, zaman da daralıyor ya.
Bak bak. Hayli anneme bak ya. Çok korkmuş. Canım anneciğim. Bu deli Meryem de var ya, bir delilik yapmasa bari.
Bakın sakin olun. Silahları yavaşça indirin.
Ay kızım dur ne olursun vurma. Uyma o deliye çocuğum.
Vuracağım anne, vuracağım onu.
Kimi vuraysın lan sen?
Seni.
Yılmaz komiser, elimden bir kaza çıkmadan kızımı kaçıran şu deliyi tutukla hemen.
Şimdi Kadir Bey burada, ben de görevimi yapmaya çalışıyorum. Deli Meryem indir şu silahı ya.
Neden önce ben indireymişim, o indir.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben indirmem, sen indireceksin.
İndirmem.
Ben hiç indirmem.
İndiren senin gibi hormonlu fasulye siri olsun.
Ne? Sen bana hormonlu mu dedin? Bittin kızım sen şimdi. Vuracağım seni.
Ay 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 Allah aşkına, Allah aşkına uyma ona kızım ne olur.
Vur sıkıyorsa.
Vuracağım.
Yeter be. İndirin şu silahları, bırak şu silahları ya.
Komiserim nefsi müdafaa yapıyorum da. Gördünüz bu kız bana silah tutmuştur.
Şikayetçiyim Yılmaz komiserim. Bu kadın var ya, bu kadın horon ekibinde toplayıp benim en özel gecemde, benim nişan gecemde beni kaçırmaya çalıştı.
Külliyen iftira. Ben insanlık namına geldim bu kavak ağacını kurtarmak için. Kendisi bana silah tutmuştur daha.
Tutuklayın bu kadını, ne duruyorsunuz?
Ya tamam bir dakika. Kafa kalmadı ya. Bir oradan bir oradan. Kafam şişti ya. Bu adamları kim bu hale getirdi peki?
Akıncı.
Akıncı mı dedin sen?
Akıncı mı? Ay yoksa seni Akıncı mı kaçırdı? Ay vallahi biliyordum. Hicabiyle senin evlenmene müsaade etmeyeceğini biliyordum damadımın.
Ne diyorsun sen anne ya?
Ne tarafa gitti Akıncı dedin?
Ya Akıncı şu tarafa doğru gitti. Yani ben ona ateş ettim, çok sinirlendim. Çünkü beni Hicabi'nin kurtarması gerekiyordu. Akıncı'nın değil. Onun defalarca uyarmıştım ama beni dinlemedi. O sırada Murat komiser geldi. Bana engel olmaya çalıştı. Olamadı. Sonra da onun peşinden gitti ama ben hiçbirini görmedim.
Sen Akıncı'ya ateş mi ettin?
Evet.
Hicabi. Nişanlın seni ele veriyor.
Sormayın hocam ya. Ya hocam bu Gizem var ya, bir gün süpürgeyle böyle kafama vura vura beni öldürüyordu ya.
Ya olacak iş değil ya. Sen git o kadar adam döv, nişanlına süpürgeyle dayak ye. <laughs> Allah'ım yarabbim. Olacak iş değil.
Hocam öyle diyorsunuz ama sevgilinin vurduğu yerde gül bitermiş. Eli ağır biraz ama işte.
Neyse.
Şimdi siz burada durun.
Hı hı.
Kavga etmeyin sakın. Ben şu Akıncı'ya bir bakıp geliyorum.
Heh. Hicabi. Hadi git şu arabayı al gel. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et.
Merak etme hocam.
Görüyor musun senin bu kızın gitmiş Akıncı'ya ateş etmiş.
Akıncı'ya neden ateş ettin kızım?
Ya baba onu defalarca uyarmıştım ben. Beni Akıncı'nın değil Hicabi'nin kurtarması gerekiyordu.
He he. Hicabi'nin değişik gücü yok, gelip seni kurtaracak. Paçoz.
Sen ne diyorsun kızım? Bir daha Hicabi'nin adını ağzına alma yoksa seni mahvederim.
Hicabı.
Bak kızım sus dedim sana, sus.
Hicabı.
Nişanlıyız, nişanlı.
Ay! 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 Ay Akıncı! Ay! Ay damadım! Ay biliyordum. Vallahi billahi biliyordum. Geleceğini biliyordum.
Ne yapıyorsun Hicabi ya? Hadi bırak onları, getir şu arabayı.
Ay ne olursun, ne olursun bizi şu icabından kurtar. Kızımı al çok uzaklara götür. Ta ki hicabiyi unutana kadar ne olursun, ne olur. Ay nereye gidiyorsun? Bak senden rica ediyorum. Al kızım götür. Çok uzaklara götür. Ben sıkıldım. Ne olursun gerçekten daralma. Ay ay dur, dur, dur kaçma dur. Damadım. Bak bir dakika. Bak bir gitme. Bak bir şey diyeceğim. Akıncı aç şu kapıyı. Ay, ay gitti. Ay, ay durun, durun ayol durun. Ay siz burada birbirinizi yerken güzeller güzeli damadım kaçtı.
Damadın kim?
Akıncı.
Murat'ın araba nerede ya?
Murat komiserin aracını Akıncı çaldı.
Aa, üstüme iyilik sağlık Gizem. Lütfen iftira atma çocuğum çünkü benim asil damadım asla öyle bir şey yapmaz.
Aa. Ne diyorsun anne sen ya? Ben mi yalan söylüyorum yani? Gözlerime değil sana mı inanacağım? Gözlerimle gördüm diyorum ya.
Ya tamam bölüyorum. Bölüyorum kusura bakmayın. Kadir Baba bunlar sana emanet, göz kulak ol. Ben emniyetten arkadaşları çağırdım şimdi gelip alacaklar. Bir araç da sizin için gelecek tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi Akıncı'yı takip edeceğim.